Kafanı kırmaya karar verirsem daha sağlam bir şey bulabilirim herhalde.
Hı? Bana sen dedin.
Ah, aşkımdan değil. Çok yandım, bana da bir tane lütfen.
Yandığınıza göre benden daha çok ihtiyacınız var. Buyurun.
Ah, çok naziksiniz.
Türk sinemasının usta oyuncusu Cüneyt Arkın, ilerleyen yaşına rağmen sosyal medya hesaplarını çok aktif kullanan sanatçılarımızdan biri. Usta oyuncu tüm Türkiye ve dünya gündemine de oldukça hakim ve bazen çektiği videolarla da düşüncelerini de beyan etmekten çekinmiyor asla. Hem yeni fotoğraflarını hem de eski fotoğraflarını paylaşıyor, maziye götürüyor adeta takipçilerini. Cüneyt Arkın geçtiğimiz günlerde Türkan Şoray'la aynı karede olduğu bir fotoğrafı sosyal medya hesabında paylaştı ve itiraf niteliğindeki cümleleriyle takipçilerini bir miktar duygulandırdı.
Siz... Rüya görmüyorum diyeyim.
Evet, benim.
İşte usta oyuncunun itiraf niteliğindeki paylaşımları. Türkan'la ilk filmimi çekerken sakın gözlerine bakma, ölürsün dediler. Kim gencecik yaşta ölmek ister ki? Karşılıklı ilk sahnemizde bu lafı çıkaramıyordum aklımdan. Kulaklarına, alnına, çenesine falan bakıyordum hep repliklerimi söylerken.
Çok güzel piyano çalıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Mesleğim.
Konser afişlerinde resminizi görürdüm hep.
Türkan nezaketten susuyor ama ben bir türlü istenen oyunculuğu veremiyordum. Sonunda ölürsem öleyim diye isyan ettim ve baktım gözlerine. Gözler göz değil, gözistandı. Memleket türküsüydü.
Yarın akşam yemeğine gelirseniz bunu bol bol konuşuruz.
Müzisyenlerinizle beraber mi olacak?
Ah, tabii.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.